Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim ve bugün yapacağım açılımda da arkadaşlar merak ettiğiniz soruları aklınızdaki kişiye yöneltmeye çalışacağım. Umarım ki en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel, farkındalık dolu bir açılım olsun arkadaşlar. Bunun için sizler adına niyet ediyorum. Niyetleriniz niyetime dahil olsun ve bu şekilde güzel farkındalıklarla ve güzel cevaplarla buradan ayrılmış olun arkadaşlar. İyi ya da kötü duymanız gereken her ne varsa bunların cevabını da almaya niyet ediyorum tabii ki. Sizler de niyete dahil olabilmek adına tabii ki kanala abone olup videolarımı beğenebilirsiniz, yorum da yazabilirsiniz. Bu beni mutlu edecektir arkadaşlar. Evet, isterseniz önce ilk merak ettiğiniz soruyla başlayalım. Diyelim ki aklınızdaki kişiye şu anda kendini nasıl hissediyorsun ve gündeminde neler var? Kendini nasıl hissediyorsun ve gündeminde neler var diyelim. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi şu anda gündeminde neler var ve kendini nasıl hissediyorsun? Bir söyle bakalım. Nasıl hissediyorsun? Evet, bir bakalım neler çıkacak. <clears throat> Evet arkadaşlar, ilk etapta aklımızdaki kişi şunu söylüyor. Diyor ki şu anda beklediğim bir şeyler var. Şu anda beklediğim herhangi bir şey var ya da beklediği bir kişi de olabilir. Özellikle burada birlik ve bütünlük anlamında bir bekleyiş olduğunu söyledi. Özellikle de ahenk kazanmak anlamında, yani bütünleşmek istiyor. Bu bir işle ilgili olabilir, bu bir insanla ilgili olur, bu aile birliği olur.
Burada bir bütünleşme istiyor ve bunun ahenkli, uyumlu bir şekilde olmasını istiyor arkadaşlar. Ya da ahenge gelebilmek, uyuma gelebilmek adına beklemeyi tercih ediyorum. Belki de kendimi biraz daha geride tutuyorum. Eylem enerjisinde değilim. Sadece düşünüyorum, bekliyorum doğru anı, birliktelik adına, bütünleşme adına ve uyumu yakalayabilmek adına da diye olabilir ve her konu için geçerli olabilir tabii ki bu. Ve bunun dışında arkadaşlar bu kişi biraz anın enerjisinde bir şeylere kendini <clears throat> koşullamış gibi gözüküyor. Yani kendini evet çok büyük darbeler yiyen biri olarak nitelendiriyor ve hala hazırda da gerçekten çok can yakan ve şiddet oranı yüksek bir takım olayların içinde de bulmuş kendini. Ve bunlar diyor benim ruhumu diyor alt üst etti diyor ve dolayısıyla şu anda ben gerçek anlamda kendimi kötü hissediyorum ve ruh halime hakim olmaya çalışıyorum ama bunu ne oranda yapıyorum bilemiyorum diyor. Çünkü sanki bu insan sürekli kötü şeyler yaşayacakmış gibi kendini şartlandırmış arkadaşlar. Ve tabii ki pek çok kişi tarafından da bıçaklandığını söylüyor. Sırtından bıçaklandığını, yani kandırıldığını, aldatıldığını söylüyor. Ve tabii ki yaşanan kavga, dövüş, bu tarz şeyler de olmuş gibi. Bundan dolayı da şu anda gerçekten kendimi çok zor frenliyorum. Kendime hakim olmaya çalışıyorum. Yoksa hani işler daha da çığırından çıkacak diyor arkadaşlar. Demek ki buradaki bekleme aslında bundan dolayı da sanki böyle o insanlara karşı bir şey yapmamak için kendini zor tutuyor gibi. Sanki böyle kendi içinde bir şeyleri dengelemeye çalışıyor gibi. Bunun bir bekleyişi de olabilir. Yani sakinleşebilmek adına. Ve çok fazla savaşıyorum diyor arkadaşlar. Ve savaştığı şey de ne biliyor musunuz? Psikolojisi. Şu anda bu psikolojisi gerçekten çok kötü bu insanın. Yani çok ani ve beklenmedik olaylar da beraberinde gelmiş. Keza aynı şekilde insanlarla yaşadığı o gerilim dolu dakikalar, o kavga dövüş olayları da bu kişi için ciddi anlamda bir savaş sebebi. En büyük savaşı kendi içimde veriyorum. Çünkü kendimi frenlemeye çalışıyorum bazı konularla ilgili. Yoksa olaylar başka bir noktaya gidecek. Bu olmaması için de frenliyorum kendim ama bu benim psikolojimi gerçekten çok fazla bozuyor dediği bir durumu söz konusu arkadaşlar. Bunun dışında tüm bu etkenlerden dolayı bu kişi bir rahatlama, bir uzaklaşma istiyor. Burada yolculuk ve meditasyon kartlarımızı verdi. Kesinlikle kafasını dinlemek, bulunduğu ortamdan uzaklaşmak, çatışma yaşadığı insanlardan uzaklaşmak niyetinde. Bunu çok istiyorum. Tüy gibi hafiflemek istiyorum ve bu yüzden de birazcık uzaklaşmaya, bir yer değişimine, kısa bir tatile ihtiyacım var diyor. Ve yalnız enerjilerde olduğunu söylüyor arkadaşlar. Elini ayağını çekmiş insanlardan ve Biraz daha <clears throat> ruh kazanmak isteyen bir enerjide olduğunu söylüyor. Yani ruh kazanmak derken tek başına kaldığında bir şeyleri düşünmek, tek başına kaldığında olaylara, kişilere daha önce bakmadığı gözle bakmak ya da daha önce bir şeyleri ruhsuz yaparken, ruhunu katmadan öylesine yaparken, robot gibi yaparken ya da çok böyle mantık mantık giderken artık diyor yaptığım her işe ruh kazandırmak istiyorum. O yüzden de şu anda kendimle baş başa olmanın keyfini çıkartıyorum. Ve bu benim ruhuma çok iyi geliyor. Aslında ruhumu kazanıyorum bu anlamda da. Kendimle baş başa kaldığımda. Bu benim için gerçekten mucizevi bir şey. Çünkü yalnız kalacağımı hiç düşünmüyordum. Kendimi insanlardan çekeceğimi ya da insanlardan bu kadar tiksineceğimi tahmin etmiyordum. O yüzden de bu benim için çok önemliymiş ve gerekliymiş. Ve çok da zormuş ama ben bunu yapıyorum. Çünkü ruhumu geri kazanıyorum diyor. Yani artık demek ki bu kişi ikiyüzlülükten, kavgadan, dövüşten o kadar sıkılmış ki arkadaşlar, bu yalnızlığın onun ruhunu yücelttiğini, ruhuna iyi geldiğini ve kaybettiği ruhunu, özünü tekrar kazanması için bir fırsat olduğunu bizlere söylüyor. Ve bunun dışında yaşadığı pek çok deneyim olduğunu söylüyor. Pek çok olaya tanıklık ettim. İyi olur, kötü olur, pek çok olaya. Ama artık bunlarla ilgili de yorum yapmayacağım. Bunlarla ilgili de bir şeyleri konuşup konuşup uzatmayacağım. Yani sadece benim için birer tecrübe bunlar. O yüzden benim yapmak istediğim kendimi geri tutmak, yalnızlaşmak, gerekirse bir tatile çıkmak ama kendi ruhumu, kendi özümü takip etmek ve kendime dönmek istiyorum diyor. Demek ki bu kişi kendini çok ihmal etmiş arkadaşlar. Özellikle ruhunu, kendine iyi gelen şeyleri ihmal eden biri. Şu anda da tam bir zihinsizlik enerjisi içinde bunları yapmaya çalışıyor. Peki şu anda kendisini böyle hissediyordu ve gündeminde bunlar vardı. O zaman <clears throat> şu soruyu bir soralım bakalım arkadaşlar aklınızdaki kişiye. Diyelim ki beni dinleyen kişinin aklındaki kişi, peki bu kişiye karşı enerjin nasıl? Değil mi? Size karşı enerjisini merak ediyorum arkadaşlar. Kendi enerjisi böyle. Size karşı enerjisi nasıl acaba? Size karşı enerjisinde neler var? Bir bakalım. Size karşı enerjisinde neler var?
Evet, bir kere size karşı enerjisinde şu var arkadaşlar. İlk gördüğüm önemli şey şu. Size şunu söylüyor, diyor ki merak etme, merak etme. Her şey tam da olması gerektiği gibi ilerliyor. Yani burada aslında sizin bazı şeylere güvenmeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Yani şu anki süreçte neler yaşıyorsanız, çünkü diyor ki her şey olması gerektiği gibi oluyor. Ve ben bir şeylerin düzeleceğine inanıyorum. Merak etme. Yani bu merak etme de nedir? Anda kalmaktır. Bir şeyleri şu anda çok fazla zorlamamaktır. Çünkü aslında aranızda yaşadığınız her şeyin olması gerektiğini söylüyor. Olması gereken şeyler olduğunu söylüyor. Bu yüzden de paniğe, huzursuzluğa, gerginliğe gerek yok. Ne olursa olsun anda kalalım diyor. Ki burada enerjisinde aslında size karşı bir uzaklaşma olduğunu da belirtiyor. Yani şu an senden belki gittim, belki uzak davranıyorum. Ya da gitmeyi de düşünüyor olabilir arkadaşlar. Bakın ne demiştik? Bir yolculuk, bir uzaklaşma, bir meditasyon vardı. Bunun için hani üzülmemeniz gerektiğini, her şeyin olması gerektiği gibi ilerlediğini ve şu anda buna ihtiyaç olduğunu söylüyor. Yani diyor ki gitme zamanı, uzaklaşma zamanı, kafa dinleme zamanı. Çünkü bizim içimize dönmemiz lazım. Özellikle benim içime dönmem lazım. İçime dönmediğim takdirde enerjimi açığa çıkartamıyorum ve bu ilişkiye olumlu enerjilerle gelemiyorum diyor. Demek ki bu kişi anladığımız kadarıyla sizin dışınızdaki durumlardan dolayı arkadaşlar bir enerji kirlenmesi içine girmiş. Dolayısıyla da kendi içine dönmek ve enerjisini temizlemek şu anda en önemli ihtiyacı. Bu şekilde kendimi tedavi ettikten sonra bu ilişki için faydam olabilir. O yüzden de hiçbir şekilde tasalanma. Bizim aramızdaki hikaye zaten bitmemiş bir hikaye. Devamı gelecek bir hikaye ve ben artık senin de tavsiyelerine uyacağım diyor. Yani burada bir kısa ayrılık, kısa bir mola durumu olabilir. Ya bunu yaptı ya da bunu yapma niyetinde arkadaşlar. Ama bunun ilişki için önemli olduğunu, ihtiyaç duyulduğunu söylüyor. Ve diyor ki merak etme, yanlış yolda olduğumu bana defalarca söyledin ama ben sana inanmamıştım. Şu anda senin o söylediğin tavsiyelere uyacağım. Ama önce bir enerjimi değiştirmem gerekiyor. Sonrasında da zaten doğru yola doğru geleceğim. Bil ki bu hikaye bitmedi. Seninle olan hikayem bitmedi diyor. Burada denize kartında da arkadaşlar enerji anlamında belki şu anda bir şehir farkı olabilir aranızda ya da dediğim gibi kişi uzaklaşma niyetinde, bu da olabilir. Ne olursa olsun senden uzaktayken bile seni takip ediyorum diyor. Yani sizinle ilgili bazı işaretleri takip ediyor arkadaşlar.
Sizinle ilgili bazı farkındalıklara da varmış ve aslında şu en önemli farkındalığı da sonuna kadar gitmek. Bakın bu önemli bir uyanış olmuş. Sizinle ilgili mevzularda belki belli bir çizgiye kadar geldi, sonrasını getiremedi. Belki bir yere kadar adım attı, sonra durdu, tökezledi. İşte burada aslında farkındalığın en önemli yanı bu. Seninle ilgili artık sonuna kadar gitmek istiyorum. Bu konuda algım açıldı. Bu konuda farkına vardım. Ve ben bunu yapacağım. Bunu yapacağım. Şu anda uzak olabiliriz ya da ben uzaklaşmayı düşünüyorum. Evet. Ama emin ol ki seni takip ediyorum ve gözüm senin üstünde. Kesinlikle enerjimi, dikkatimi, ilgimi senden çekmiş değilim diyen bir kişi var. Ve son derece fazla bir şekilde sizi rüyalarında görüyor arkadaşlar. Ve bu da onda bir rahatlamaya sebep oluyor aslında. Yani gece rüyasında sizi gördüğünde çok mutlu oluyor, çok huzurlu oluyorum diyor. Belki seni gerçek anlamda göremiyorum, görüşemiyoruz engellerden, uzaklıktan dolayı ama bu rüyalar yoluyla gördüğümde de seni çok mutlu oluyorum diyor aklınızdaki kişi. Evet, demek ki enerjilerde arkadaşlar aslında sizin tavsiyelerinizi zamanında dinlemeyen ama şimdi yanlış yolda olduğunu artık bilen, yani tavsiyelerinize gelmeye başlayan biri var. Ama diyor ki o kadar fazla negatif enerji birikti ki bende artık benim bir inzivaya çekilmem, içime dönmem lazım, biraz uzaklaşmam lazım ki ilişki adına bir şeyler yapabileyim ve ben seninle sonuna kadar gitme farkındalığına eriştim. Bunu yapabilmek adına gücümü tekrar toplamam gerekiyor diyor arkadaşlar. Evet. <clears throat> Peki. O halde size karşı duygularını sormak istiyorum arkadaşlar. Bu kişinin size karşı duyguları nelermiş bir bakalım. Evet. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Bu kişiye karşı duygularını söyle bakalım bize. En gerçek duyguların. En gerçek duyguların neler? Neler hissediyorsun? Neler hissediyorsun bu kişiye karşı? Neler hissediyorsun? Duygular. Duygularda neler var bir bakalım.
Evet, duygularda şu var arkadaşlar, sürekli aynı şeyleri tekrarladığınızı söylüyor. Ya konuşmalarda aynı şeyler sürekli tekrarlanıyor ya da yaşadığınız olaylarda sürekli aynı şeyleri yaşıyorsunuz ve bunun dışına çıkamıyoruz diyor. Bu diyor beni gerçekten yordu ve bu beni gerçekten çok fazla düşündürüyor. Yani bu konularla ilgili çok fazla düşündüğünü, bunu belki size belli etmediğini, belki sizin bunu anlamadığınızı ama gerçekten de hani bu konunun onu fena halde üzdüğünü ve canını yaktığını söylüyor arkadaşlar. Ve şunu söylüyor. Evet, çok kararsızım. Bazı konularda çok kararsızım. Belki sen de kararsızsın. En önemlisi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Affetmek, bir şeylerin üstünü kapatmak, bir şeylerin üstünü örtmek. Bu benim istediğim bir şey ama kararsız olduğum bir şey diyor. Demek ki bu kişinin aslında affedemediği bazı durumlar var. İnadından, gururundan ödün veremiyor olabilir. Egolarından vazgeçemiyor olabilir ama burada affetmeyle ilgili bir sıkıntısı var. Bir tarafı diyor ki artık sevin, mutlu ol, keyifli bir döneme gir. Bir şeyleri kutla ve eğlen. Bir tarafı diyor ki bunları nasıl yapacaksın? Kafam çok karışık diyor. Dolayısıyla burada seçim yapmakta zorlanan ve affetme noktasında kendini zorlayan, nasıl yapabilirim, nasıl adım atabilirim de diyerek düşünen bir insan var. Ama bunun kendisi için çok zor olduğunu düşünüyor ve çok da kararsız açıkçası, bunu söyleyeyim. Ve bu kişi biraz kendi içindeki hazineleri keşfetmek adına, kendi düşünceleriyle ilgili keşifler yapabilmek adına özgür kalmayı istiyor arkadaşlar. Ve bu özgürlüğün aslında ilişki için fırtınalı bir süreç olduğunu söylüyor. Yani benim özgürlük alanım senin zarar gördüğün alanlar oldu. Benim istediğim özgürlük senin için bir pranga oldu. Dolayısıyla burada biraz sanki hayata bakış açısında uyuşamadığınızı söylüyor. Belki aynı pencereden yaşama bakamıyorsunuz. İstek ve beklentiler aynı değil. Belki biriniz çok evcimen, diğeri çok fazla gezmek istiyor gibi. Yani burada sanki kişi kendi içindeki o potansiyeli açığa çıkarmak istiyor ama bunun için özgürlüğe ihtiyacı var. Ama bir yandan sizinle var olması lazım. Bu da arada bir fırtına yaratıyor. Çünkü kişi kimi zaman asi, kimi zaman dik başlı davranıyor. Ve bir şekilde de diyor ki ben çok kıymetliyim ve benim de yapmam gereken şeyler var. Ama bunlara izin vermiyorsun. Baskı altında tutuyorsun. Sürekli kıskançlık yapıyorsun ve ben kendi dilediğimi yapamıyorum. İşte bu da duygusal anlamda aramızda bir fırtına yaratıyor diyor arkadaşlar. Ve burada bir ihanet verdi.
Arkadaşlar üçüncü kişiler girmiş olabilir mi acaba? Bunu mu söylüyor duygusal anlamda? Ya da sizin ihanetinize uğradığını söylüyor olabilir ama bu illa üçüncü bir kişi olmak zorunda değil. Söylenen bir yalan, yapılmayan bir şey, çok beklediği anda yanında olmamak vesaire vesaire. Bu konuda bir çaba beklediğini söylüyor arkadaşlar. Yani bu durumun onu çok fazla üzdüğünü, aslında bunu sizden ummadığını ve bir şekilde çabalamanız gerektiğini söylüyor. Ve tabii ki kendisi bunu yaptıysa kendisinin de çabalaması gerektiğini söyler ve bu konuda bir pişmanlığı olduğunu da bize belirtiyor arkadaşlar. Yani eğer o size bu şekilde davrandıysa çok fazla emek vermem gerektiğinin ve sana kendimi bir şekilde ispatlamam gerektiğinin farkındayım. Çünkü beni aslında çoğu zaman da yok yere yargıladın. Gerçekte olmayan şeyler üzerinden senaryolarda yazdın. Biliyorum ki kendimi de temize çıkarmam lazım ama bunun için de senin bana karşı bakış açını değiştirmen lazım ve senin de çabalaman lazım diyor arkadaşlar. Ve aradaki süreçte sürekli aynı döngüleri, kısır döngüleri yaşadığınızı ve bundan dolayı bunu aşmakta zorlandığınızı ve bunun onu çok düşündürdüğünü söylemişti. Burada yapmak istediği şey de arkadaşlar sabrını korumak. Kesinlikle kişi bu durumun kendini çok üzdüğünü söylüyor. Fakat yine de diyor ki öfke doğuracak durumlardan kaçıyorum. Öfkeli öfkeli davranmak, kötü sözler söylemek, asabiyet yapmak, bunları istemiyorum. Sabırlı davranacağım ve süreci zamana bırakacağım. Acele etmeyeceğim diyor. Bakın böyle bir durumu da söz konusu. Demek ki biraz da akışta kalma niyeti var kişinin. Bunu söyleyelim. Ve arkadaşlar bu kişi bir aracı kullanacak gibi geliyor sizinle kendi arasında. Bir aracı olacak gibi geliyor. Bu aracı onun çok yakınından biri. Sanki onunla bir haber ulaştıracak size. Belki bu ulaştırdığı haber bir mahkeme haberi olabilir. Bunu kendi söylemek istemiyor mesela. Tabii bunun dışında başka haberler de ulaştıracak olabilir ama burada sanki bir mahkeme kararı olabilir. Hiç bilmediğiniz bir konunun açığa çıkması olabilir. Sanki böyle bir durum var gibi arkadaşlar. Tabii ki bunun dışında bir yüzleşme ve hesaplaşma da var. Bakın bunu da istiyor olabilir. Yani direkt kendisiyle yüz yüze konuştuğunuz, uzun süredir gündeminizde olmayan bir konunun, bir gerçeğin açığa çıkması, konuşulması da olabilir. Şu anda buna karşı kafayı çok takmış durumda. Bunu söyleyeyim. Yani bir yüzleşme istediğini söylüyor. Bir kısmınız için bu şekilde, bir kısmınız için de bir haberciyle, ortak bir tanıdıkla vesaireyle bir haber yollayabilir. Bir konuyu size aktarabilir, açıklayabilir arkadaşlar.
Ve bunun dışında şunu söylüyor arkadaşlar. Şeytan kartında biliyorsunuz karmik bir ilişki vardır. Yani burada aslında ne yaparsak yapalım birbirimizden ayrılamıyoruz. Dönüp dolaşıp tekrar birbirimizin yanında kendimizi buluyoruz dediği bir süreç de var. Dolayısıyla hani ne senle ne de sensiz şeklinde bir mantık da söz konusu kişide. Hatta şeytan kartını iki kartta da verdi. Burada tabii ki size karşı kıskançlığı vardır, alışkanlığı vardır, bazı takıntıları vardır. Bunları da söyledi ve tabii ki tensel anlamda bir ilgisi de var, bir çekimi de var arkadaşlar. Bunu da belirtiyor. Seni diyor çok tutkuyla arzu ediyorum ve senden vazgeçemiyorum. Ne olursa olsun sana takılı kalıyorum. Takılı kalıyorum diyor arkadaşlar. Ve bir adım atacak, bir adım atacak. Evet ama bu çok böyle tatminkar bir adım olmayacak arkadaşlar. Açıkçası bu attığı adımda daha çok tensel anlamda bir adım olacak gibi. Ya da işte bir anlık kıskançlığın etkisiyle bir adım atacak gibi gözüküyor. Ve burada da yine bazı yalanlara da başvurabilir. Yani yaptığınız konuşmalarda yüzleşme olacak dedik ya. Orada da sanki böyle durumu kurtarabilmek adına bazı böyle beyaz yalanlara da başvurabilir. O yüzleşmenin çok kötü bir noktaya gitmemesi adına, konuların biraz hafiften konuşulması adına bu tarz yalanlara da başvurabilir arkadaşlar. Evet, duygusal anlamda size söylemek istediği şeyler de bunlar da arkadaşlar. Peki, o zaman şunu soralım. İlerleyen dönemlerde size nasıl bir ilişki sunmak istiyor aklınızdaki kişi? Bir de bunu soralım bakalım kişiye neler söyleyecek. Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Peki ilerleyen dönemde bu kişiye nasıl bir ilişki vaat ediyorsun? Bu nasıl bir ilişki olur? Bir bakalım. Tılsım üçlüsü dedi. Tılsım ikilisi. Kupa şövalyesi. Kupa üçlüsü. Tılsım dörtlüsü. Tılsım ası. Evet, şimdi birlikte güzel paylaşımlar olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Özellikle de tutku dolu. Yani bu kişinin dedik ya zaten size karşı tensel anlamda istek ve arzusu çok fazla.
Dolayısıyla burada böyle biraz cinselliği ön planda tutan adımlar var. Bu anlamda paylaşımlar yüksek olacak gibi gözüküyor. Bunun dışında bir kısmınız ortak bir iş yapabilirler birlikte. Bir kısmınız da dediğim gibi paylaşımlarını arttırabilirler. Özellikle de cinsel anlamdaki adımlar fazlaca olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir kısmınız için de para anlamında alışverişler olabilir. Yani para, işte borç verme, borç alma gibi durumlar olabilir arkadaşlar. Fakat bu kişi biraz böyle dengede durmakta zorlanacak arkadaşlar. Neden? Çünkü bu kişinin kendi güncelinde ertelediği ve yapmadığı bir takım durumları gündeme gelecek ve dolayısıyla bunlara adapte olacağı için, dikkatini bu işlere vereceği için biraz böyle dikkati dağınık olabilir ve tam anlamıyla size kanalize olmakta zorlanabilir. Ve bu dönemde aranızdaki ilişkide zaman kazanmak ve süreci uzatabilmek adına tembel davranabilir. Bazen bir erteleme olabilir, bazen bazı fırsatları kaçırabilirsiniz birlikte. Yani bu şekilde bir durum olabilir. Neden? Kişi zaman kazanmak isteyecek. Kendi hayatındaki <coughs> sorunları çözebilmek adına sanki <clears throat> sizinle olan mevzularda ne diyelim böyle dengede duramayacak yani arkadaşlar. Bunu anlayacaksınız çok fazla dikkatini vermediği için ya da işte buluşmaları, konuşmaları ertelediği için bunu da söyleyeyim. Ve onun dışında şöyle bir şey var. Çok yoğun bir kararsızlık olacak kişinin gündeminde. Bu kararsızlıkta da duyguların vermiş olduğu bir karmaşa ve aynı zamanda da bir şeyleri sıfırlama konusundaki bir karmaşa olacak. İkilemler içinde kalacak. Verdiği kararlardan kolay cayabilir, dengesiz tutumlar sergileyebilir. Yani kimi zaman çok böyle duygusal gelirken kimi zaman çok duygusuz hareket edebilir arkadaşlar. Bir gün çok neşeliyken bir gün böyle çok mutsuz ve sizi hiç istemiyormuş şeklinde hareketlerle karşınıza çıkabilir. Yani böyle çok gelgitli hareketleri olacak ve içe dönüş olacak arkadaşlar. Özellikle de bu içe dönüş kişinin çok sık yapacağı bir şey olacak. Bu da tabii ki ilişkideki dengeleri bozarak her iki tarafın da artık yalnızlaşmasına sebep olacak gibi gözüküyor. Bunu söyleyelim. Bu dönemde siz daha fazla sahiplenilmek, daha fazla kişinin varlığını hissetmek isteyeceksiniz ama kişi bu dönemlerde içe döndüğü için kendinizi çok yalnız hissedebilirsiniz arkadaşlar. İçinizde bir boşluk hissi olabilir. Hatta başka insanlarla da iletişime geçmeyebilirsiniz, yani isteksizlik olabilir bu konuda. Ve dolayısıyla böyle bir dönem var.
Ve tabii ki aslında burada kişi sizi azize olarak görüyor. Yani ciddi ilişki yaşanabilecek biri olarak görecek arkadaşlar. Ama hani sanki bu değeri size vermek yerine çok daha sıradan yaklaşımlarla hareket edecek. Yani basit ve rahat bir hayat yaşayalım. Çok büyük şeyler bekleme. Fazla beklentilerden arınalım, sıradanlaşalım diyerek sanki size bazı şeyler söyleyecek. Dolayısıyla bu da birazcık tabii ki arayı bozabilir. Özellikle çünkü beklentilerinizden arınmanız konusunu söyleyecek size bundan dolayı. Dolayısıyla bu konuda kişi biraz daha cimri enerjilerde olabilir gibi. Yani kendi sahip olduğu şeyleri sizinle paylaşmak adına olabilir bu. İşte para ve maddiyat konuları ya da bir takım teklifleri teklif etmek konusunda cimrilik gösterebilir. Yani daha sıradan yaşayalım, basit bir hayat yaşayalım, belki fazla beklentiye girme diyebilir. Bu da tabii ki canınızı sıkabilir arkadaşlar. Evet, ilerleyen dönemlerde de böyle bir ilişki gözüküyor arkadaşlar. İnşallah tüm arkadaşlarım için güzel olsun her şey diyorum. Ve anahtar cümlelerden seçmek istiyorum. Yenilenme ve itibar ve yükseliş çıktı arkadaşlar. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla. İtibar ve yükseliş. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol, en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir dedi. Bu ara açılımların sonunda bu iki kart çok fazla çıkıyor arkadaşlar. Yenilenme, itibar ve yükseliş kartlarımız çok sık çıkıyor. Ona da dikkat çekmek istedim. Evet, tüm olumlu olanları aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.